Değerli izleyicilerimiz, Talip Ercan'la spor sohbetlerinde bugün çok farklı bir kişiyle beraberiz. Sosyal medyada zaten bugün öğle saatlerinde duyurmuştum. Çok özel, Beykoz'da bir numara olan, gerçekten de biraz sonra derin konuşmalara daldığımızda diyeceksiniz ki gerçekten de o bir numara ünvanını hak eden bir isim var. Hem eğitimci kimliğiyle hem de sporcu kimliğiyle olan, sahip olan Çiğdem hocamız burada. Çiğdem Topatan. Çiğdem hocamızı ben sosyal medyada yaklaşık 7-8 senedir takip ediyorum. Hatta bugünkü ana konumuz olan ultra maratona katılma olayından önce ben seni hocam 1 kilometre, 2 kilometre, 5, hadi 10'a çıktım diyoruz. Ondan 20'ye çıktın. En son yanlış duymadınız. Beykoz'dan Paşabahçe'ye insanların yürümekten aciz kaldığı, minibüse bindiği, otobüse bindiği, taksiye bindiği, dolmuşa bindiği günümüzde Çiğdem hocamız ayağın tozuyla 2 gün önce Tuz Gölü'nde, o meşhur Tuz Gölü'ndeki, yani oradaki atmosferi düşünün, havaya savrulan o enerjiyi, ekstra ısıyı da bir düşünün. Orada 160 kilometre koşu yaptı. Ben de hayretler içerisinde kaldım. Acaba nasıl oldu? Dinlendin, yattın, otele mi gittin, kaldın hocam, nasıl oluyor? Şimdi ilk önce mesele bölüm bölüm sizlerle buluşturacağız bu bütün konuşmalardaki özel anları. Hocam ilk önce seni bir tanıyalım. Yani Beykoz doğumlusun.
Evet.
Bayanların yaşı sorulmaz derler ama soralım. Kaç doğumlusun? Biliyorsun.
1982 doğumluyum, 39 yaşındayım.
Evet hocam.
Beykoz doğumluyum. Çubuklu'da doğdum, büyüdüm.
Evet.
Ortaokul, ilkokulu, ortaokulu, liseyi hep Beykoz'da okudum.
Evet.
Sonra üniversite eğitimi için Mersin'e gittim. Sonra döndüm, eğitimi devam ettirmek için yurt dışına gittim.
Evet hocam.
Sonra geldim, öğretmenlik hayatım, eğitimcilik hayatım başladı. Bu sene 14. senemdeyim.
Hep aynı okul mu hocam? Ben seni o Ermeni Mahallesi'ndeki okulda kız meslekte nasıl, ne geçiyordu?
Değil, hep aynı okulda değil, farklı okullarda çalıştım. Bu sene de birazcık da değişiklik olsun, birazcık daha Beykoz'un dışına gidelim diye muhtemelen başka bir ilçede olacağım. Ama ben Beykozluyum.
Evet hocam.
14. senemi çalışacağım inşallah bu sene. Hep buradaydım. Hayatımın çoğu hani hep burada oldu. Buradaki okullarda çalıştım.
Evet hocam.
Arkadaş çevrem, çocukluğum burada. Beykoz Stadyumu benim lisedeyken zaman zaman okuldan kaçıp antrenmanları izlediğim, maçları izlediğim bir yer. O yüzden benim için burası çok ayrı bir yer, ayrı bir özelliği var.
Çiğdem hocamıza bugün sürpriz yaptık.
Talip kardeşim, Talip abicim, nerede buluşacağız, nerede konuşacağız, nerede röportaj yapacağız? Kafamdan değişik yerler geçti. Anadolu Kavağı da olabilir dedik.
Evet.
On Çeşmeler'de olabilir dedik ama dedim ki Beykoz stadında, Beykoz'a mal olmuş bir yerde. On Çeşmeler'de şimdi bugün bir yoğunluk vardı, Cuma yoğunluğu.
Kesinlikle. Evet, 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 evet.
Orada rahat bir ortam bulamayız dedik. Çiğdem hocamızla değerli dostlarım, takipçilerim yaklaşık 2 aydır, 3 aydır görüşüyoruz. Artık dedim ilk boş bulduğum anda yakaladım.
Bir araya gelelim. Evet.
Bugün de güzel bir sohbet yapacağız. Hocam seni korkutmayacağız. Çabuk, yani çocukluktan beri almayacağız. Yani doğumdan başladık ama tarihten başladık. Sporculuk hayatına geleceğiz.
Tamam.
Şimdi bir Çiğdem hocamızla kaldığımız yerden devam edelim. Hocam ilk spor kaç yaşında, hangi branşla başladı diyelim?
Ortaokulda okuyordum Hacı Numan'da.
Evet.
Çok kilolu bir çocuktum. Beden eğitimi dersinde çok zorlanıyordum. Sevgili beden eğitimi öğretmenim Taner Ulusoy.
Evet hocam.
Beykoz'un efsanelerindendir o da.
Hatırlıyorum Şahinkaya'da Zilli Naci'nin apartmanı, onun o ne oluyordu?
Evet, evet.
Oğlum oluyordu ya.
Oğlu olması gerekiyor hatırladığım kadarıyla.
Taner abi ama gocunmasın, üzülmesin. Ama lakap oldu ya.
<laughs> Lakabı o.
Rahmetle anıyorum Zilli Naciye ablamı, teyzemi.
Evet.
Lakaplar ünlüdür Beykoz'da. Evet.
Taner Hoca aslında benim yol hikayemi değiştirdi. Beden eğitimi dersinde o klasik kasadan atlamada ben atlayamıyordum. Kilolu bir çocuk olduğum için. Rahmetli babamı okula çağırdı. Dedi ki hani kilosu çok fazla, zaman zaman derste çok zorlanıyor. Hani bir spora yönlendirsek. Babam da dedi ki tabii ki hocam dedi, seve seve siz uygun görüyorsanız. Ve beni Taner hocamın da arkadaşının bulunduğu Anadolu Hisarı kürek şubeye yönlendirdiler. Ama oraya gittiğim zaman açıkçası abi kürek nedir ne değildir hiçbir bilgim yoktu.
Yüzme var mı doğana kadar peki?
Var çünkü Çubuklu'da ben Boğaz'da büyüdüm.
Doğru.
Doğduğumdan beri neredeyse suyun içindeyim. Ben Boğaz'da yüzmeyi öğrendim.
Evet hocam.
Onu evet biliyordum ama kürekle ilgili hiçbir bilgim yoktu. Beni oraya Taner hocam gönderdi. Gittik, hocayla tanıştık vesaire. Yarın gelecek dedi, antrenmanlara başlayacak. Ve 13 yaşındaydım.
13 yaşında ve kilolu bir Çiğdem.
95 kiloydum.
Hocam 13 kilo, 13 yaşında 95 kilo.
95 kiloydum. Bugünün tabiriyle artık obez sınırındaydım ben.
Evet hocam.
Obezdim hatta ve kısa boyluydum. 1.55 boylarında falandım. Tam o büyüme evresindeydim. Ve başladım küreye. Zaten ilk 2 yıl ben kilo vermek için uğraştım. Tabii
Evet. Spor olarak görmeni asıl sebep.
tabii kilo vermeye çalışıyorum. Taner hocamın da amacı aslında hani benim kilo vermem, sağlıklı bir çocukluk geçirmemdi.
Evet.
Ama etrafımda o kadar güçlü kürekçiler, o kadar güçlü, başarılı insanlar vardı ki ben onları her baktığımda ben de böyle olacağım demeye başlamıştım.
Ki yani o zamanlar Anadolu Hisarı Kürek'te Beykoz'un biraz son zamanlarıydı. Anadolu Hisarı marka olmaya devam ediyordu.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Hiç unutmam, Bulgar bir hocamız vardı, Danya. Bir gün dedim ki Danya'ya, ben dedim çıkacağım ve kürek çekeceğim, yarışlara katılacağım. Tek bir şartla dedi, sağlıklı bir bedene kavuştuğun zaman söz veriyorum dedi.
Senin hayatını değiştiren o hoca oldu o zaman.
Kesinlikle.
Taner Hoca'dan sonra o hoca oldu.
Evet, Bulgar hocamız maalesef ki şu an hayatta değil. Her onu düşündüğümde toprağı bol olsun diyoruz.
Bulgar olduğu için de toprağı bol olsun. Değerli vatandaşlarım. Hocam bir şey var ya. Laf laf açacak böyle aramızda da.
Tabii tabii.
Şu var, biraz bilgilerimizi ben kusura bakma kesinlikle şeyde üstünlük ya da şeylik göstermek istemiyorum.
Estağfurullah.
Arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, ya ben defalarca yazdım ama ya ne oluyor ya, neye takılıyorsun ya? Ya gayrimüslimlere toprağı bol olsun denir.
Evet.
Türk vatandaşlarımıza ya da daha doğrusu Müslüman aleminden Müslüman olan, İslam'la şereflenmiş olan insanlara da rahmet okunur.
Evet. Allah rahmet etsin.
Lütfen bu olaya hassasiyet durun.
Evet.
Toprağı bol olsun bir Müslümana demek bana yanlış geliyor.
Uygun değil. Uygun değil.
Size göre niyetinize bağlı ama bir kere daha hatırlatıyorum. Toprağı bol olsun demeyelim, rahmet okuyalım.
Evet.
Gayrimüslimse Beykoz'daki birçok dostumuz var ama ona da toprağı bol olsun diyeceğiz.
Kesinlikle benim de öyle. Toprağı bol olsun.
Evet hocam.
Bütün ve Danya benim aslında hayatımın akışını değiştirdi.
Evet.
2 sene sonra biz bir yarış için Sapanca'ya gitmiştik. Beni de götürdü ve ben hani takımda malzemeleri taşıyorum ama o esnada antrenman yapıyorum.
Evet.
O takım arkadaşlarımdan biri maalesef bir sakatlık yaşadı.
Evet.
Ve Danya'nın bana sadece Çiğdem hazır ol dediğini hatırlıyorum. Hafızamda hep o sözü var.
Evet.
Ve ben o gün çıktım ilk yarışta kendi yaş kategorimde ikinci oldum.
Hocam ilk yarış, ilk başarı. Orada başladı o zaman.
O kadar orada aslında evet, belki çünkü 2 senedir kendimi buna hazırlıyordum.
Kendine güven. Evet.
Etrafımdaki güçlü ve başarılı kürekçilere baktıkça aslında mental olarak ben kendimi buna hazırlamışım. Hep şuydu amacım, ben de bunlar gibi olacağım.
Evet hocam.
Evet, çok uğraştım, çok üzüldüm, çok yoruldum, çok yıprandım ama o kadar hırslı artık asılmışım ki küreklere. Ben ikinci olduğumun farkında bile değildim. Danya'nın çığlıkları, arkadaşlarımın başardın, başardın demeleri inanılmaz bir şeydi.
Öyle başladı hocam. Kaç sene sürdü peki kürek? Milli takımda sanki evet.
Milli takımla birlikte aslında ben hani bitti.
Evet.
O dönem bir sakatlık geçirdim. Aşil tendonum koptu benim. Aşil tendonum kopunca hatta akademisine girecektim. Akademiye hazırlanıyordum. Akademiye girip spor alanında hayatıma devam edecektim. Ama aşilimin kopmasıyla birlikte bir anda aslında yol haritam değişti.
İşte.
Değişti.
Yüzmeye mi oradan geçiş oldu hocam?
Ya kürek bitti.
İlkten.
Kürek bittikten sonra hatta kürek şu şekilde bitti. Aşilim koptu.
Ameliyat oldum. Malum aşil tendonu kopması çok ciddi bir sakatlıktır. Toparlanması çok uzun sürer. Ben aşilim koptu, ameliyattı, rehabilitasyon süreciydi derken 10 ayın sonunda son yarışıma çıktım. Son yarışım Balkan Şampiyonası'ydı ve Balkan ikincisi olarak jübilemi yaptım ben.
Çiğdem hocamız Balkan ikincisi olarak Kürek'te jübilesini yaptı. Beykoz ilçesinde Anadolu Hisarı'nda olsun kürek sporunun ne kadar bir zamanlar cazibe noktası olduğunu biliyoruz.
Çok, çok.
Şu sıralar yeniden bir toparlanma süreci var.
İnşallah, İnşallah.
Anadolu Hisarı Kulübü de ayrıca kulüp kurdular.
Evet, evet,
Yani kürek şubesi olarak. Beykoz Belediyespor bir atak yaptı.
evet.
Malzemelerini aldılar. İnşallah kürek sporu.
Çok olur inşallah.
Ya hocam zaten mantık almıyor değil mi? Beykoz gibi denize o kadar uzun sahil şeridi olan bir yerde yapılacak şey denizde yüzme ve kano ya da kürek, ormanlık alanında dikkat alırsak oksijeni bol ve atletizm ve koşu, cross.
Evet, evet ama yok. Evet olması gerekiyor ama yok, maalesef yok. Hani geçmişte daha yoğundu aslında, daha aktifti. Hani deniz sporlarına bakıyorum ben, Beykoz'un tarihine de baktığımda hani daha yoğunmuşuz, daha aktifmişiz. Şu an maalesef hani zaman zaman şey diyorum ya, aslında şu anki şartlarda çok daha iyi şeyler yapılabilir.
Evet.
İnşallah Beykoz'un çünkü çok başarılı olabilecek gençleri, çocukları var.
Evet.
Denizde çok cross'ta çok başarılı olabilecek çocuklar var.
İşte onları ortaya çıkarmak önemli.
Çıkarmak çok önemli.
Şu anda zaten Beykoz stadına geldik. Biz arka planda okçuluk eğitim vardı.
Evet, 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 evet,
Biraz önce sona erdi.
evet,
Bu arada şunu da söyleyelim. Ya Çiğdem hocamız dedim ya 160 kilometrelik Tuz Gölü'nden geldi. Ya şaka maka beni biraz çarpmaya başladı güneş. Kızgın bir güneş. Şu anki Cuma günü itibariyle yaklaşık saat 2:30 civarında bu görüşmeyi yapıyoruz ama bölüm bölüm ilerleyeceğiz.
evet,
Pes etmek yok.
yok,
Çiğdem hocamızı yakaladık. Beykoz stadının ambiyansı da güzel.
evet,
Ortam da güzel. Çiğdem hocamıza da sürpriz yaptık. İyi ki yapmışız bu arada.
kesinlikle,
Niye yaptık? Stadı görsün diye ilk yeni halini görmüyordu.
evet.
Şimdi farklı bir Çiğdem hocamızla farklı bir alana geçiş yapacağız. Değişik spor dallarına az sonra diye keselim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi Çiğdem hocam 13 yaşında başladı. Kaç yaşında bitti kürek?
Kaç yaşında bitti? 20 yaşında bitti.
20 yaşında. Bu arada üniversite eğitimi başladı.
Evet, üniversite Marmara Üniversitesi'ydi hedefim.
Marmara Üniversitesi miydi?
Orada spor akademisi okumaktı ama Aşil'in kopmasıyla birlikte ister istemez o yaşlarda insan böyle bir ne yapacağını şaşırıyor.
Evet.
Yine bir şeyler tesadüf diyorum artık. Allah hani bana bambaşka bir yol açmış.
Hocam hatırlatayım. Yaşım ilerledi ama Mersin Üniversitesi galiba.
Evet, hayat beni Beykoz'dan Mersin'e götürdü.
Bak tamam. Mersin. Bir sıcak yere daha götürdü ya sizi hocam.
<laughs> Belki sıcağı çok sevdiğim için. O yüzden Mersin'e götürdü. Mersin'de artık sanat eğitimi almam gerektiği artık kapılar o yönde açıldı. Çünkü lisede ben Kız Meslek Lisesi'nde cam işlemeciliği okudum.
Tam Beykoz'un uygun bir sanat dalı.
Tabii ben çocukluğumda Dedeoğlu'nda cam fabrikaları vardı.
Vardı evet. Şişman ailesi mi?
O fabrika, evet, Şişman ailesinin ve onlar benim baba dostumdu.
Ali Şişmanların mıydı?
Ben 6 yaşındaydım. İlk camla tanıştığımda aslında orada başlamış benim camla tanışmam. Orada ben otururdum, ustaları izlerdim. Onların o cama şekil vermelerini, o çeşmi bülbülleri aslında bilinçaltı farkında olmadan beni o yöne doğru itmiş. Ve üniversitede ben cam seramik tasarımı okudum.
Cam seramik tasarımı tamam.
Cam seramik tasarımı okudum.
Kaç yıl sürüyor hocam o bölüm?
4 yıl, 4 yıl sürdü.
4 yıl. Hocam şimdi diyorum nice gerekli meslekler 2 yıllık oluyor. Nasıl oldu bu üniversite yapısı?
İşte 4 yıl tabii ve 4 yıl sürdü ve ne şanslıyım ki ben stajımı yine Beykoz'da yaptım.
Bir daha değişik olmuş ya. Beykoz'da.
Paşabahçe'nin eski ustalarıyla birlikte yaptım. Akbaba'da Paşabahçe'nin eski ustaları benim staj dosyamı hazırlayan, benim 3 ay boyunca yanlarında onlara çıraklık yapmama izin verdiler ki çok büyük bir onurdur benim için o ustalarla çalışmak.
Beykozlar birbirine destek olur. Bakın not söylüyorum burada.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Beykozlar Beykoz'u tutar.
Hatta hocam sevgili Kadir Dikmen bunu seyrederse kulakları çınlasın. Benim cam üzerine gelişmemde, bir şeyleri öğrenmemde bana çok büyük emeği vardır. O da Paşabahçe'nin eski ustalarındandır. Ve yaşıyor, Çubuklu'da oturuyor zaten o da Çubuklu'da.
Sağlıklı günler diyor, yaşıyor. Yaşıyor. Çubuklu'da sağlıklı günler diyelim bu arada.
Sağlıklı günler diliyorum hocama. Ben de çok emeği, çok hakkı vardır. Hani bugün naçizane camla ilgili bir şeyler yapabiliyorsam hocamın ve diğer ustaların bendeki emekleri sayesindedir.
Üniversite hayatı bitti. İlk okul dönemi nerede oldu?
Yok, üniversite bitti şöyle, üniversite son sınıftayken yurt dışına gidebilmek için bir sınava girdim ben ama tamamen biraz şöyle söyleyeyim.
Oldu mu?
Hani olursa olur, olmazsa olmaz gibiydi. Dedim ki bir gireyim bakayım ne olacak. Girdim, şansıma kazanan 5 kişiden biri oldum.
Hocam tahmin yürüteceğim. Camla ilgili İtalya Morona var. Acaba İtalya'ya mı gittiniz?
Amsterdam'a gittim, sanat tasarıma, Hollanda'ya gittim.
Hollanda'ya. Orada da doğru. Doğru.
Tabii tabii.
Hollanda'yı gördük. Kanallar ülkesi.
Hollanda, evet, Hollanda'yı gördük ama ilerleyen yıllarda hayat beni İtalya'ya, Murano'ya da götürdü.
Oraya da götürür. Doğru.
Götürdü, hayat beni oraya götürdü.
Tahminlerimiz de yanılmaz değerli dostlarım.
Şu konuda her zaman Allah'a şükrettim. Kalbimden geçen her şey hayat hikayemde beni buldu.
Değerli izleyicilerimiz, Çiğdem Hanım'la, Çiğdem hocamızla, Çiğdem, sporcu Çiğdem. Hani anne Nil bilmem ne reklam var ya.
<laughs> Evet, evet.
Yani reklamın iyisi kötü olmaz ama
Evet.
Bu arada evlilik var mı?
Evli değilim.
Evli değil ya. Onu katacaktım ama ya yanlış anlama, kusura bakma yani.
Evli değilim. Yo, estağfurullah, estağfurullah.
Hani o reklama gitti kafa.
Evet.
Annenle sporcu şeyli evlat Çiğdem'i.
Evlat Çiğdem'im ben. Evlat Çiğdem.
Hocam Hollanda'daki eğitim de bitti.
Bitti.
Sonra ne oldu?
Sonra
Hem sporculuk hem bu mesleki hayatta nasıl devam etti?
evet. Aslında benim amacım Hollanda'da kalmaktı.
Evet.
Planlarım o yöndeydi.
Vize mi yetersiz kaldı hocam? Nasıl oldu?
<laughs> İstanbul'a döndüm. Hani artık anne babama da durumu açıklayıp hani ben orada kalmak istiyorum demek için geldiğimde annem maalesef ki kalp krizi geçirdi. Ve biz amin, biz 15 gün Siyami Ersek'te yoğun bakımda yatmak zorunda kaldık.
Allah sağlık versin yani. Doğru.
Ve o esnada dedim ki eğer ben Hollanda'dayken aileme bir şey olursa ben ne yapacağım?
Doğru.
Ve tek çocuk olduğum için de hani bunun vicdanen yükümlülüğünü taşıyamayacağımı fark ettim. Ben dedim burada kalmalıyım. Bugüne kadar dilediğim her şey önüme geldi. Allah bana o kapıları açtı. Burada kalacaksam da Allah bana yine çok güzel kapılar açacak dedim.
Evet.
Ve ben burada kaldım. Ama annem babam hani dediler ki hayallerinin peşinden git.
Doğru.
Ama bir evlat olarak önce mantık devreye giriyor. Her şey yapılır, her şey yerine gelir, telafi edilir ama aile çok kıymetli bir şey benim için abi.
Bu arada baba rahmetli, anne sağ.
Baba rahmetli, anne sağ.
Anne sağ. Ya ben Çiğdem Hanım, şimdi Çiğdem hocamız da tabii soyadlarından da gidiyoruz tabii. Demir, Kılıç falan diye top atan deyince değişik Beykoz'da sohbetler esnasında Abdullah mıydı ismi ya?
Evet.
Yanlış mı hatırlıyorum babanın ismi?
Ahmet.
Ahmet. Yani bir kusura bakma.
Kolumda da yazıyor adı.
Heh.
Ahmet.
Yani Ahmet Topatan değişik sohbetlerde karşıma çıktı.
Evet.
Sporcu kimliği var mıydı?
Sporcu kimliği yok ama spor camiasıyla dostlukları çok vardı.
Oradan demek ki hep yani eskilerin çok sohbetlerini geçiyor.
Tabii tabii, yani çok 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 eskiler yani hep birbirlerini tanıdıkları için ilişkiler çok.
Evet.
Hatta beni hani şey derler bazen işte Ahmet abinin kızı.
Doğru.
İşte Ahmet amcanın kızı. Hani bazen Çubuklu'da bile ismimi hatırlamasalar bile şey diyorlar. Ahmet amcanın kızı gel buraya diyorlar. Ya da Ahmet abinin kızı diyorlar mesela. Benim için gururdur.
Şimdi soyadı da bazı simalar için sanatçılarda olsun, sporcularda olsun. Mesela gol attığı zaman ben soyadına göre yorum yapabiliyorum.
Evet, evet.
Ahmet Kılıç mesela kılıç çekti.
Evet.
Şimdi top atan değil, hiçbir zaman karşımızda top atmamış bir Beykozlu duruyor. Beykoz siması duruyor.
Ne kadar güzel.
Çiğdem Hanım'la röportajımız devam ediyor.
Ne kadar güzel.
Haftalardır, aylardır beklediğimiz röportajda
Nihayet. <laughs>
Hollanda kısmını da bitirdik. Eğitim başı. İlkokul neresiydi hocam? İlkokul derken ilk çalıştığı okul olarak.
Benim için çok kıymetlidir. Hem çalıştığım insanlar, ilk orada çalıştığım için hani hakikaten oradaki çalıştığım herkese bir kez daha saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Şehit Adil Doğan.
Şeydeki çubuk Tokatköy'deki, tamam.
Tokatköy. Tokatköy'de evet, evet, amin, amin.
Ersin'e gittik Allah rahmetle anıyoruz Ersin'i bunu. Amin, rahmetle anıyoruz.
Şehit Adil Doğan inanılmaz bir tecrübeydi. Bacaklarım titreyerek okula gitmiştim, hiç unutmuyorum. O kadar şanslıyım ki ilk öğretmenliğimde
Bu arada branşını da söyleyelim. Okuldaki branş teknoloji tasarım.
teknoloji tasarım. Teknoloji tasarım.
Yani cam tasarımı değil, her şey giriyor.
Evet, teknoloji tasarım.
Teknoloji tasarım dedi mi? Evet.
Çok şanslıyım ki orada müdürüm, müdür yardımcılarım, birlikte çalıştığım insanlar bana çok şey öğrettiler. Ben her zaman onlarla iletişimim devam eder. Buradan sevgi ve saygılarımı da iletiyorum kendilerine.
Hepsine gönderelim.
Hala da çünkü görüşürüz. Onlar benim de hocalarım. Ben bugün naçizane bazı konularda fikir sahibiysem, gerektiğinde hakkımı arayabiliyorsam bana o gün öğrettikleri sayesindedir.
Hocam konudan konuya atlıyoruz ama ya. Ya sana diyen yok mu? Yani Milli Eğitim camiasından arkadaşlar ya Çiğdem hocam otur oturduğun yerde kır dizini falan. Ya bu nasıl öğretmenliktir? Her şeyde seni görüyoruz. Kürekte, yüzmede, maratonda, ultra maratonda.
Evet.
Bu arada Avrasya Maratonu'na yüzmeye girdin mi hocam?
İki kere koştum Avrasya Maratonu'nu, iki kere koştum.
Ha, maraton yüzme kısmında
Yüzme kısmını yüzdüm. Kıtalar arası yüzdüm, geçtim.
kıtalar arasında.
Tabii tabii tabii.
Kusura bakın konudan konuya atlıyoruz ama böyle de daha keyifli, doğal ortamda.
Tabii ki, tabii ki.
Evet hocam.
Bir kere yüzerek Boğaz'ı geçtim. İnşallah önümüzdeki yıllarda birkaç ultramaraton var. Onu da koştuktan sonra tekrar Boğaz'ı bir kez daha yüzerek geçmek istiyorum.
Hocam hayatının belli bir kesitine bir ara verelim yine.
Tamam.
Bir yere sonradan dönme kaydıyla. Ben şu ultra maraton kısmına takıldım ya. Yani ultra ne demek ilk önce? Ya ultra temizleyici falan değil de deterjan. Ne temizliyorsunuz? Yolları mı temizliyorsunuz? Aynı zamanda ne ultranın en eni mi?
Şöyle söyleyeyim.
Enin enini.
Eni şöyledir.
Enin eni ultra.
İstanbul Maratonu, yani Avrasya Maratonu 42 kilometre 195 metredir.
Evet. 42 kilometre. Evet.
42 kilometre 195 metrenin üzeri ultramaratona girer.
Evet.
Ultramaratonlar Türkiye'de dağlarda, patikalarda ve Tuz Gölü'nde düzenlenir. Yurt dışında da çöl yarışları vardır, arazi yarışları vardır.
Evet.
Ultramaratonların temeli dayanıklılığa ve güce dayalıdır.
Ya o zaman çok uzun süreli çalışma gerektiriyor.
Tabii ki yani benim hani en son koştuğum 160 kilometre Tuz Gölü bir sene önce ben aslında burada koşmaya karar verdim. Benim hayalimdi bir sene önce burayı koşmak. Ve bir yıl içinde maalesef pandemiyle de boğuştuk.
Evet.
Antrenmanlarımız aksadı, yarışlarımız aksadı. İşimiz, sosyal hayatımız, her şeyimiz aksadı ama bende şöyle bir özellik var. Ben kafama koyduğumu yapmam lazım. Eğer yapamazsam işte o zaman sıkıntı oluyor bana. Yani o yüzden ultramaraton çok emek isteyen, çok sabır isteyen, güç ve dayanıklılık isteyen, hızdan ziyade güç ve dayanıklılık isteyen bir spor dalı.